Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. İkizkenar üçgen öğretici sorular 1 ile birlikteyiz. İlk sorumuza bakarsak ABC dik üçgen, AB dik AC'ye, AB eşittir AD'ye, BD 8 birim, CD 5 birim verilmiş olduğuna göre ACX kaç birimdir demiş. İkizkenar üçgende ilk aklıma gelen şey hemen tepeden dik indirmek. Çünkü tepeden inilen dikme tabanı iki eşit parçaya böler. O zaman burası 4 ise burası da 4'tür dedim. Bu arada büyük üçgende dikten dik indiği için öklit yapabiliyorduk. Yandan öklit yaparsak yandaki kenarın karesi kendi tarafındaki parça çarpı tamamı diyorduk. Yani x kare eşittir 9 çarpı 13 dedim. Her iki tarafın karekökünü alırsam 9 dışarıya 3 olarak çıkacağı için 3 kök 13'tür dedim. Sıradaki sorumuza bakarsak ABC üçgeninde AB dik AC, ED dik BC, BD eşittir DC, EC 5 birim, AE 3 birim verilmiş olduğuna göre ABX kaç birimdir demiş bize. Baktım ki ED doğrusu hem dik hem de kenar ortay olmuş. Bu bir üçgen olsaydı benim çok işime yarardı dedim ve hemen BE'yi birleştirdim. Bir doğru hem tabana dik hem de kenar ortaysa üçgen nasıl üçgen olmak zorundaydı? İkizkenar. O zaman BE'miz de 5 birim oldu. Burada bir dik üçgenimiz var. O da özel üçgenimiz zaten. 3, x, 5. 3 ne 5 üçgeniydi? 3, 4, 5 üçgeni. Sıradaki sorumuza bakarsak. ABD üçgen, ABC ikizkenar üçgen, AB AC 15 birim, BC 18 birim, CD 7 birim verilmiş. Olduğuna göre x kaç birimdir demiş bize. Yine ikizkenarı gördüğüm için hemen dik indirdim. İkizkenarda tabana inilen dikme tabanı iki eşit parçaya böldü. 9, 9. Soldaki dik üçgene bakarsam 3'ün 3 katı 5'in 3 katı. 3'ün 3 katı 5'in 3 katı. O zaman 3, 4, 5 üçgeninden 4'ün 3 katından 12 olur dedim. Bir de sağda büyük bir dik üçgenimiz oldu. 12, 16. Yine 3, 4, 5'in katlarından 12, 3'ün 4 katı. 16, 4'ün 4 katı. O zaman x'imiz de 5'in 4 katından 20 birimdir dedim.
Sıradaki sorumuza bakarsak ABC üçgeninde AB eşit BC 10 birim, BD 8 birim verilmiş olduğuna göre AC kaç birimdir denilmiş. AB ile BC eşit olduğuna göre ikizkenar üçgenimizde tabana inilen dikme tabanı iki eşit parçaya böler dedim. Onun haricinde burada bir dik üçgenimiz var. 8 dediğimiz 4'ün 2 katı, 10 dediğimiz 5'in 2 katı. O zaman 3, 4, 5 üçgeninden 3'ün 2 katından 6 gelir dedim. DC ile AD eşit olduğu için AD de 6 birimdir. Bana AC'nin tamamını sorduğu için 6 6'dan 12 birimdir dedim. Sıradaki sorumuza bakarsak ABC ikizkenar üçgen, AB eşittir AC 17 birim, büyük üçgenimiz ikizkenar üçgen, BD 21 birim, CD 9 birim olduğuna göre ADX kaç birimdir denmiş bize. Büyük üçgenimiz ikizkenar üçgen olduğu için hemen tepeden dik indirdim. İnilen dikme tabanı 2'ye bölecekti. Tamamı 30 birim olduğu için tabanımızın 15 15 bölecek dedim. Burası 15, burası da 15 olacağı için o zaman bu parçaya 6 kalır dedim. Soldaki üçgenimize bakarsak bir dik üçgenimiz var. 15 17 özel üçgenimizdi. 8 15 17. Yine bu sefer diğer dik üçgenimize bakarsak 6 3'ün 2 katı, 8 4'ün 2 katı. O zaman x de 5'in 2 katından 10 birim gelir dedim.